Bundan birkaç sene önce İstanbul'un da iyi semtlerinden Bağdat Caddesi'nde gidiyorum. Bir baktım. Ulan dedim burası Bağdat Caddesi ama apartmanların hepsi çürümüş.
Evet.
Ne oldu o apartmandakiler? Aa hadi biz bunu bir tamir ve tadil edelim demedi. Yıkıldı. Kentsel dönüşüme girdi. Yepyeni apartmanlar yapıldı. Değil mi?
Evet.
Kentsel dönüşüm mecburi. Burada da öyle. Bazı yapı çürümüşse artık iflah olmaz. Mesela futbolda Türk hakemliği öyle. Kaldıracaksın. Yabancı hakem gelecek. Yeniden yapılandıracaksın hakemlik olayı. C H P'de il örgütleri, ilçe örgütleri, delege ağalıkları, delege şeyhlikleri, aşiretler, ocaklar, dergahlar, tarikatlar, cemaatler. Yok mu zaten C H P'de? O da C H P usulü var.
Evet.
Yani bir taraf başı açık tarikatçı, öbürü başı kapalı tarikatçı. Aynı şey. Başı açık cemaatçi, başı kapalı tarikatçı, cemaatçi. Aynı şey. Hemşerilik. O delege ağalıkları o hale. Mesela ben bu Rıza Akpolat'ı biz konuştuk ya, toprak. İmamoğlu'nun dışarıda olan en yakınlarından biri, en yakınları Dilek İmamoğlu bana ulaştı. Bana da mesafeli o insan. Ama Rıza'dan şeyde çektiğini biliyorum, Rıza Akpolat. iki bin yirmi bir senesinde bir, ve onlar biliyorlar. Aziz İhsan Aktaş, ihaleler, ihaleler, delege ağalıkları, rüşvet, yolsuzluk. Beşiktaş çünkü hakikaten çok rezil bir, yani Beşiktaş'ta yaşayan vatandaşlarımız kendini Türkiye'nin en bilinçli insanı zannedebilir ama belediye işleriyle uğraşmadıkları için, belediye olarak da yapılacak bir şey olmadığı için Beşiktaş Belediyesi tarihi hırsızlık, yolsuzluk tarihidir. Yapılacak tek şey var, hırsızlık, yolsuzluk. Yapacak fazla bir şey de yok. Beşiktaş oturmuş bir tane.
Evet. Şimdi il ilçeleri.
Dur, ne yapmış, ne demiş? Arkadaş demiş. Bu Beşiktaş'ı bizim İ B B'ye baş, bağlayalım.
Evet.
Beşiktaş Belediyesi ortadan kaldıralım. Mesela Eminönü Belediyesi vardı eskiden. Seni hatırlamazsın. Eminönü Belediyesi ortadan kaldırıldı. Fatih oldu. Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan. Yapamadı. O yapamadı. Yani sen diyorsun ki Rasim Bey, Şu kanserim ama ben bu kemoterapiden korkuyorum. Yapmayı vereyim, saçlarım gitmesin. Allah korusun tabii de yani. Saçlarım gitme. Aa, öldü gitti. Helvasını yedi. Müdahale edeceksin. Kangren mi var? Kolu keseceksin. Takma kol takacaksın gerekirse. Yani bunlar ağır şeyler ama. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi şu haliyle AK Parti'nin o işine çok yarıyor ama bu yapı toparlayamaz.
Kangren diyorsunuz.
Bırakın kendi partinizi kurun. Sevgili Özgür Özel kendi partisi kurun. Ekrem İmamoğlu'nun ailesine ve avukatlarına sesleniyorum. Gidin konuşun. Partinizi kurun. Sıfır kilometre. Bu otomobil artık yürümez. Bakın ben kimi otomobillerin tasarımına meraklıyımdır. Alırım, satmam, durur. Sevgili kardeşim Oğuz, o da burada arada der ki abi bu yürümüyor. Bu yürümüyor yani. Ben bunu müzelik dur istersen antika koyalım. Tamam derim ben. Tamam mı? Der ki yeni aldığımızı kullanalım. Kardeşim bazen sıfır kilometre gerekir. İlerleyebiliyorsa ilerletirsin. Yoksa ilerlemez, ilerlemiyor. Bu yapı bu. Bazen yapıyı lağvedeceksin ya.